Ebu Hüreyre radıyallahu anh naklediyor. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işittim. Vallahi ben günde 70 defadan fazla Allah'tan bağışlanma diler ve ona tövbe ederim. Eyar bin Yesar el-Müzeni'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Allah'a tövbe edin ve ondan affedilmeyi dileyin. Zira ben günde 100 defa tövbe ediyorum. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hizmetçisi Ebu Hamza Enes bin Malik el-Ensari'den radıyallahu anh'a nakledildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala kulunun tövbe etmesine, içinizden birinin ıssız çölde kaybettiği devesini bulduğu andaki sevincinden daha çok hoşnut olur. İmam Müslim'in başka bir rivayetinde ise şöyle zikredilmiştir. Hak Teâlâ'nın kulunun tövbesinden hoşnut olması, ıssız çölde ilerlerken devesini üzerindeki azığıyla birlikte kaybeden ve ümidini yitirmiş vaziyette bir ağacın gölgesinde uzanan, derken bir anda devesinin yanına geldiğini gören ve yuğlarına tutunarak aşırı sevinmesinden dolayı dili sürçüp, "Allah'ım sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim" diyen kimsenin sevincinden daha çoktur. Ebu Musa Abdullah bin Kays el-Eş'ari'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala gündüz günah işleyen kimsenin tövbesini kabul etmek için gece vakti rahmet kapısını açık tutar. Yine gece günah işleyen kimsenin tövbesini kabul etmek için de gündüz vakti rahmet kapısını açık tutar. Güneş battığı yerden doğuncaya kadar bu böyle devam eder. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim güneş batıdan doğmadan önce tövbe ederse Allahu Teala onun tövbesini kabul eder. Ebu Abdurrahman Abdullah bin Ömer bin Hattab'tan radıyallahu anhüma rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala can boğaza dayanmadıkça kulun tövbesini kabul eder. Zirbe Hubeyş anlatıyor. Mestler üzerine meshetmek hakkında soru sormak üzere Safvan bin Assal'ın radıyallahu anh huzuruna varmıştım. Bana, buraya gelmene sebep olan nedir ey Zir diye sordu. Ben de ilim öğrenme isteği diye cevap verdim. O da, melekler ilim öğrenenlerden hoşnut oldukları için onlara kanat gererler dedi. Bunun üzerine ona, küçük ve büyük abdest bozduktan sonra mestler üzerine meshin nasıl yapılacağı hususunda kalbimde bir şüphe meydana geldi. Sen, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem ashabından olduğundan bu hususta ondan bir şey işitip işitmediğini sormak için sana geldim, dedim.
Savfan, evet, işittim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, yolculukta olduğumuz zaman cenabet olma durumu hariç, büyük veya küçük abdesti bozduktan ve uykudan sonra bile mestleri 3 gün 3 gece çıkarmamamızı emrederdi, dedi. Ben tekrar, onun sevgi hakkında bir şeyler söylediğini işitin mi, diye sordum. O da, evet, işittim. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile bir yolculukta birlikteyken bir bedevi gür sesiyle, "Ya Muhammed" diye seslendi. Resulullah da ona yakın bir sesle, "Gel, buradayım" diye karşılık verdi. Bunun üzerine ben bedeviye, sana yazıklar olsun, Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem huzurundasın, sesini alçalt. Nitekim ayeti kerimede, onun huzurunda yüksek sesle konuşmaktan men edildin dedim. Buna karşılık bedevi de, vallahi sesimi alçaltmam dedi ve Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem hitaben, bir topluluğu seven fakat onların işlediği amelleri işleyemeyen bir kimse hakkında ne dersiniz diye sordu. Allah Resulü de sallallahu aleyhi ve sellem, kişi kıyamet günü sevdiği kimselerle beraberdir buyurdu. Hazreti Peygamber bu hususta uzun uzun konuştu. Hatta batı cihetlerinde genişlik mesafesi veya bir binek üzerinde gidilecek mesafesi 40 yıl veya 70 yıllık mesafede bulunan bir kapıdan bahsetti. Hadisin ravilerinden biri olan Süfyan şöyle demiştir. Bu kapı Şam tarafındadır. Allah Teala bu kapıyı gökleri ve yeri yarattığı gün yaratmış ve tövbe edenler için açık bırakmıştır. Güneş batıdan doğuncaya kadar bu kapı kapanmayacaktır. Ebu Said Sa'd bin Malik bin Sinan el-Hudri'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden önceki zamanlarda 99 kişiyi öldürmüş bir adam vardı. Bir gün bu adam yeryüzünün en bilgininin kim olduğunu araştırdı. Ona bir rahibi işaret ettiler. Adam rahibe giderek, bir adam var ki 99 kişiyi öldürmüş, onun için tövbe imkanı var mıdır diye sordu. Rahip, hayır, onun için tövbe imkanı yoktur diye cevap verince onu da öldürerek sayıyı 100'e tamamladı. Ardından tekrar yeryüzü üzerinde bilginin kim olduğunu araştırdı, onu alim bir kişiye yönlendirdiler. Onun en büyük yanına vararak, bir adam var ki 100 kişiyi öldürmüş, onun için tövbe imkanı var mıdır diye sordu. O alim, elbette vardır, kim onunla tövbesi arasına girebilir? Sen şu memlekete git, orada Allah'a itaat eden kimseler vardır, sen de onlarla beraber Allah'a kulluk et, sakın kendi yurduna geri dönme. Çünkü orası kötü bir yerdir, dedi. Adam, denilen memlekete gitmek için yola çıktı, yolun yarısına gelmişti ki ölüm vaki oldu. Bunun üzerine rahmet melekleri ile azap melekleri onun hakkında tartışmaya başladı.
Rahmet melekleri, adam kalben tövbe edip Allah Teala'ya yönelerek geldi, dediler. Azap melekleri ise, o adam hayatı boyunca hiç iyilikte bulunmadı, dediler. Derken insan suretine girmiş bir melek çıkıp geldi. Melekler onu aralarında hakem tayin ettiler. Hakem olan melek, iki yer arasındaki mesafeyi ölçün, hangisine daha yakınsa oraya aittir, dedi. Melekler ölçtüler ve varmak istediği yere daha yakın olduğunu gördüler. Bunun üzerine rahmet melekleri onu alıp götürdüler. Sahih-i Müslim'deki başka bir rivayette ise şöyle geçmiştir. Gideceği hayırlı köye bir karış daha yakındı. Bu yüzden onlardan sayıldı. Sahih-i Buhari'deki başka bir rivayette şöyle geçmiştir. Allah Teala onun gideceği yere biraz yaklaş, geldiği yere de biraz uzaklaş diye vahyetti. Sonra da geldiği yer ile varacağı yer arasını ölçün buyurdu. Melekler ölçtüklerinde varmak istediği yerin geldiği yerden bir karış daha yakın olduğunu gördüler ve böylece bağışlandı. 28. Bir diğer rivayette ise şöyle geçmiştir. Adam göğsü üzerinde salih kimselerin olduğu memlekete doğru süründü.